Günaydın dostlar. Hem haftayı hem de ayı açıyoruz. Aralık ayından herkese merhaba. Böyle bir parkımızdan çıkalım bakalım. Gene efsane bir daralmış burası. Çıktık bakalım. Saatimiz 7. Dün 7.45'e kurduk alarm, pazar çalışması var diye. <clears throat> Alarm öyle kalmış 7.45'te. Abim uyandırdı. Apar topar gidiyoruz bakalım. Bugün çok paketimiz olacağını düşünmüyorum. Bugün sadece zarı sevkiyatı gelecek. Dün zaten 100 paket attık pazar günü. Ama gene bir 100 paket çıkar arkadaşlar. Ulus tarafı yatıyor. Orada epey paketimiz var. Dün gelen sevkiyatta da Altındağ'a paket geldi. Orayı dağıtmadık. Mama destek verdik dün. Ya bugün 100'er paketle haftayı ve ayı açarız. Aralık ayını. Bakalım Aralık ayı nasıl geçecek. Kasım'dan pek umduğunu bulamadı kimse. Bizim gene fena geçmedi. Ama bizim fena geçmemesi sebebi bölge aşırı büyük. Bölge büyük olunca da ister istemez paket oldu. Bakalım belki Aralık ayı bizim için daha iyi geçebilir. Çok fazla uzatmayayım, bir an önce depoya gitmem lazım. Depo çıkışı konuşuruz artık. Hadi bakalım. Dostlar merhaba. Saat 10.11. Şimdi buradan nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum. Şurayı kurtar. Şimdi orayı oradan görüyorum. Burayı da buradan görüyorum. Bence şu an çıkmam lazım. İnşallah beni de gören yol verir. Evet. 10'u 11 geçiyor. 170 paketim var. Maalesef gene bir iletişimsizlik. Maalesef. Daha da paketleri abime verdim. Birazı yatıyor. Bir şeyler oldu. Yani 200'ün üstünde paketim vardı yani. Yarına bakarız artık. Anca arabaya bu kadar sığdırabildim. Görüyorsunuz işte. Yani neyi nereden bulacağım, Allah yardım eder inşallah. Sayıdan müzdarip değilim, güzel ama biz dedik ki abi dedik. Yani bizim ilçemizde Zara kapalı ya. Sadece Zara sevkiyatı olacak dediler bugün için. Abi dedik eğer Zara sevkiyatı olacaksa biz mama destek atalım. Mama temizleyelim. Öyle de yaptık. Kendi bölgemiz kalsın. Zaten mal gelmeyecek. 100'er paket falan anca çıkar. Abi bir geldik. Bir tane kamyon gelmiş. O sadece Zara, Elsiva. Öbüründe karışık küçük bir tane kamyonet. Ya mal gelsin, onda sıkıntı yok da. İşte bize söyleseler de dün o kadar da aslında iletişim kurdurduk ettik. Toplama olmayacağını söylediler de depoda kalan mal mı geldi bilmiyorum ama bizi biraz patlattı açıkçası. Diğer arabada 140'a yakın var. İadeleri daha girmedim. Şeye doğru gidiyorum bakayım. Hastane, postane oralardan başlayacağım arkadaşlar. Yani biraz karışık, yoğun. Arka taraf çok karışık. Şuraya çuval koydum. Çuvalla ilk defa adliyeye gireceğim arkadaşlar. Bu çuvalı biz Hepsijet'te çok kullanırdık. Tokileri çuvala basardım. Ankara Hastanesi'ni basardım. Çuval çuval yapar koyardım arabaya. Mahalle paketlerinde gene aynı usul.
Artık adliyeye yanaştığım zaman çuvalın içine basacağım malı. Çuvalla gideceğiz bakalım Noel Baba gibi. Yani böyle biraz Hacettepe Hastanesi var. Oralar karışık. Şurayı devirmeden çıkarabilirsek malı. Devrilir mi? Abi burada devrilmezsen bir daha devrilmezsin. Bana yol verecek kimse var mı? Abi burada kimse yol vermez bize. Fokusçudan sonra girmem lazım. Eyvallah abi, sağ olasın. Teşekkür ederim. Yani ayı çok iyi açtık. Haftayı da iyi açtık. Bakalım gidişat nasıl olacak. Zara'nın kampanyası evet bir efekt vermedi diyorduk ama bugün biraz biraz gördük. Ya tabii malı da çok böldüler arkadaşlar. Eskisi gibi değil şu an. 3, 4, 5 firmaya bölüyor Zara hemen hemen. Bunun hepsi jeti var. Kolay Gelsin'i var. Bir günde kargosu var. Kargo işi var. Ulan ya işimiz rast gelmeyecek ya. Kamyonu takip ediyoruz ya. Kocaman kamyon. Neyse. Yani bize ama genel olarak kutu geliyor arkadaşlar. Kış sezonundan da kaynaklı olabilir. Yani inanılmaz derecede çok kutu geliyor. Kışlık alıyor insanlar büyük ihtimalle. İnce zarf çok fazla gelmiyor. Zara'nın esprisi ince zarftır arkadaşlar. Taşıyan arkadaşlar bilir. İnce zarfı tatlı oluyor, keyifli oluyor. Kutular ağır oluyor, kaba oluyor. İşte şurada gördüğünüz gibi bakmayın bunlar ağır ürünler. Hafif de değil öyle. Ama geldim mi de geliyor. İşte bize çok fazla efekt yok. Üçlü, dörtlü paketler yok mu var. Ama işte Çankaya'da adam 10'lu 15'li taşıyabiliyor. Mamak olarak biz biraz daha butik çalışıyoruz. O da zaten Altındağ'da hiç paketimiz yok. Altındağ'da da Elsıva yoğunluğu çok iyi var yani şu an yeni başlamasına rağmen Altındağ'ın Elsıva yoğunluğu güzel. Bugün inşallah patlatmayız. Yani bilmiyorum. Karapürçek'te olmadı bir Elsıva operasyonu yaparım. Patlatırsam malı. Elsıvaları dağıtırım. Bir şeyler yaparım yani. Aslında her marka bizim için önemli de. İşte biliyorsunuz durumları. Bir oturtamadık bazı şeyleri. Oturtamayınca da böyle biraz sıkıntı yaşayabiliyorsun. Gergin oluyorsun. Nasıl olacak? Ne bitecek? Çok büyük sürprizle karşılaştık sabah ya. Neyse ki sırtladık gidiyoruz bakalım. <laughs> Gerisi dağıtabilme marifetine kalmış. Yani daha önce dağıtmadığımız paket sayıları değil. Aslında baktığınızda Ekim Başak'ta küçüldük ama Ulus, Adliye buralar gerçekten çok karışık. Opera binasına bile gireceğim abi. Yani mesela opera binası gelmeseydim çok iyi olurdu. 20 dakikam gidecek opera binasında. Ya adliyede gene paket var. Adliyede gene bir 20 dakikam adliyede gidecek ama orada gene bir 8, 9, 10 pakete yakın bir paket var. O kendini amorti eder. Çünkü iki pakete girdim mi de o kadar sürüyor. Bakalım şu nokta AVM'den başlayacağım. Vurup vurup gideceğiz bakalım arkadaşlar. Daha bu Asım Gündüz falan buraları da abime verdim hep. Bakalım. İnşallah alnımızın akıyla bugünü çıkartırız arkadaşlar. Kapanışta karşınızda olabilirsem, bu videoyu izliyorsanız <laughs> başarmışızdır. Hadi bakalım ilk paketten başlayalım. Kapanışta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Bugün de bitti ve saatimiz 8:37. Of, nereden gideceğim hiçbir fikrim yok da. Şöyle bir çıkalım bakalım, şuradan bir yolumuzu buluruz. Allah arkadaşlar, 165'te çıktım. Şunlar falan iade alımım da 3 tane geri dönen paketim var. Birinin numarası yanlış. Bir paketi ben atladım. Bulamadım kasada. Huyum değildir ama çok küçükmüş. Hiç olmayacak yere girmiş. Ona artık yapacak hiçbir şey yok. Yarın götüreceğiz. Öbürü de 8'e doğru uğradım. Yani telefona falan ulaşılamıyor. Bir iki seferde zile bastım. İadeye attım. Açan yok. Komşuları rahatsız etmek istemiyorum bu saatte. 3 paketin geri dönme hikayesi bu şekilde. 165'te çıktık. 162 yazdık. Vallahi aya ve haftaya çok iyi başladık. Hiç böyle beklentim yoktu. Hani sevkiyat olmayacak dendi. Hani olacak da şöyle Zara olacak dediler. Gerçekten de çok fazla bir Zara sevkiyatı oldu. Bizim ilçeye de Zara kapalı olduğu için dedik bize tamam paket gelmez dedik. Rahattık. Hiç beklediğimiz gibi umduğumuz gibi olmadı. Ama zaten bir yüzer paketimiz vardı arkadaşlar. Halihazırda yatan yüzer paketimiz vardı. Şuradan çıkayım. En fazla 10-20 falan gelir diyorduk Mamak parseline de. Abi bir geldik. Elsivalar melsivaları görünce zaten şey olduk. Sıçtık dedik ya. Var ya. Normalde hiç paketin gelmesine çok sevinmemiz lazım ama işte plan, program gerçekten çok sıkıntılı işler arkadaşlar ya. Bu işin gerçekten stabilizasyonu yok yani. Yani hiç firmada bu paket skalası tutmuyor yani. Birçoğu şeyi oturt. Abi bak sen gideceksin ki o da yola girecek. Sen gideceksin, o yola girecek. Yani bu kadar da trafiği okumamazlık yapmayın ya. Adam orada kaldı karşı şeritte ya. Çok yavaş gidiyorsunuz. Zaten bu bir sıkıntı. Şu 4 şeritli yolda yavaş gitmek. Ayrıyeten de bir sağınıza solunuza bakın, bir aynanıza bakın ya. Sen de sinyal verme, hepimiz bekleyelim. Neyse ya, vallahi bu trafik var ya. Yemin ediyorum çok böyle amele bir ekiple trafikteyiz. Vallahi çok sıkıntılı bir ekiple trafikteyiz. Eğitilmez yani bu ekip bence eğitilmez. Bizi gömer yani bu ekip. Belki yeni jenerasyon birazcık adam gibi kullanmaya çalışır. Konumuza dönecek olursak da arkadaşlar, evet yani beklediğin gibi olmuyor birçoğu şey.
Kazanç konusunda da farklılık oluyor. Mesela ne zamandı? Temmuz'da mıydı, Ağustos'ta mıydı? Bir paket attık. Kasım'da o paketi atamadık. Belki şimdi Aralık'ta çok sağlam paket atacağız. Kasım mesela senelerdir Kasım çok iyi geçer. Gerçi son 2 senedir bir düşüş trendi vardı Kasım'da da. Ama yani bu kadar vasat geçeceğini hiç tahmin etmezdim. Vasat geçti. Umduğun gibi olmuyor bu iş. Gerçekten değişik, garip bir iş. <laughs> Şey geliyor, şu bir tane fırıncı geliyor aklıma ya. Instagram'da Reels çıkıyordu karşıma. Bu mesleği icat edelim diyordu, atıyordu küreği. Yani evet. Meslek güzel meslek de arkadaşlar, kazançlar gerçekten düşük kaldı ya. Bakıyorum herkes böyle bir promosyon açıklıyor, o bir şey açıklıyor, bu bir şey açıklıyor. Net bir kazanç giriyor iyi kötü çalışanların eline. Abi bizde çok dalgalı, vergisel yük, mazot yükü, yani senenin başında açıklanan fiyata hiçbir şekilde 2 senedir revizyon gelmiyor. Bu da yani bizi artık zorlamaya başladı. O yüzden de yani şöyle söyleyeyim, birçoğu firmada aslında iş kurtaracak ama rakamlar o kadar düşük kaldı ki kurtarmıyor artık. İnsanlar da bırakmaya başladı. Mesela biz burada iyi kötü artık 2500-3000 arasında ben atıyorum. Bölge çok büyük, yapacak hiçbir şey yok. Hayatta kalabilmek için bu paketi atman lazım. Diğer firmada işte konuşuyorum arkadaşlarla. 2000 paketlerde kalanlar var. 1500-2000 paketlerde kalmış adam, hala Kasım ayında bile bu pakette kalmış abi. Mesela iyi dediğim bir firma var. Gerçekten iyi bir firma. Fiyat politikası iyi. Başka da bir şey iyi değil. <laughs> Mesela ocağı zamlı çalıştırır, bu iyi. Ödeme politikası içeride para tutmaz, bu da iyi. Abi ama o firmanın bir senelerdir paketi yok. Yani artık bul be kardeşim şu paketi ya. Yani çalışan arkadaşlarımız biraz para kazansın o firmadan ya. Bu firmayı bilmiyorum, aklınıza büyük ihtimalle gelmez. Mavi bir tane firmanın e-ticaret deposu arkadaşlar. Yani gerçekten benim de dönem dönem beklenti içine girdiğim bir firma. Bize çalışmak nasip olmadı adamlarla. Bir Bağlıca'da ufak bir deneyimimiz oldu. Ora hem uzaktı hem de arada taşeron vardı. Fiyat çok düşüktü yani. 21 artı KDV'ydi. Normalde 26,5 artı KDV. Aradaki 5,5 lira artı 5,5 artı KDV de büyük bir rakam arkadaşlar paket başı. Yani o firma gerçekten Bir paketi sağlayamadı ya. Pahalı taşıyorlar büyük ihtimalle. Ana sebep bu. Olmaması gerekiyor yani. Bu artık 60-70 bin 80 bin bile şu anda KDV dahil bu rakamlar çok iyi rakamlar değil arkadaşlar. Yani bunu nasıl yaparlar, ne ederler bilmiyorum ama 2026'da firmalardan beklentim diye bir video yapacağım. Abi sen de çok sakat yerde durmuşsun ha. Yani firmalardan beklentim arkadaşlar 100 pakete 3 tane net asgari ücret bırakması yani. Bunu yapacağım, bu videoyu çekeceğim. Ona göre bir fiyat politikası yapsınlar hani. Abi 100 paket bugün az bir paket değil. Ya üstü gerçekten zorluyor. Ya Trendyol'da, Ulusal'da falan atılabilir belki bazı bölgelerde de. Çoğu firmada, çoğu bölgede hala zor arkadaşlar. Yani kolay değil. Koştur koştur atarsın işte benimki gibi bir şeyler yapabiliyorsun. 100 pakete bugün gerçekten masrafları da çıktığımız zaman 3 net asgari ücret yazması lazım. Ama hesap ediyorum, yapıp bakıyorum. Şu an hiçbir firmada bu yok maalesef. Bir tek kolay gelsin de bir tık var. Yani bir nebze var. Abi onda da çok karışık işler var. Mazotu falan katıyorsun, onu katıyorsun, KDV'yi katıyorsun. Ikınsan belki yani. Diğer firmaların paket parça başını bölüyorsun. Yok abi, 120'nin altı gerçekten yapılacak iş değil. Birçoğu firmada 120-150 arasında bir paket atmanız lazım. Şimdi bu rakam 4-5 sene önce 70-80'di. Sonra 80-90 oldu. Sonra 90-100 oldu. Sonra 100-110 oldu. Şimdi 120-150 arası oldu skala. Yani bu rakamları paket ortalaması ve 26 günden arkadaşlar bu ortalama. 26 günden bu ortalamayı tutturabilirseniz bir şeyler oluyor. O yüzden de yeni girecek arkadaşlara ben sadece Trendyol'u öneriyorum. Trendyol'da çünkü işi çabuk kavruyorsunuz. Bölgeleri küçük, paket atılabiliyor. Paketi de var. Ama diğer firmalarda gerçekten hani biraz böyle mücadeleci olmanız lazım. O eğer mücadeleci ruhunuz yoksa yani girdikten 2 hafta sonra hesap edip lan bu iş bu şeye değmez deyip bırakma niyetine girecekseniz hiç girmeyin. Diğer firmalarda mücadele etmen lazım. Bölgeni oluşturman lazım. İşi birazcık kavraman lazım. Biraz da böyle artık eve gitmesem de <laughs> olur modunda olmanız lazım. Kolay değil ya arkadaşlar. Hiçbir şey kolay değil ya. Göründüğü gibi de değil. Umduğunuz gibi de çıkmıyor. Mesela Trendyol bugün hep övüyoruz. Çok iyi firma. İşte yarın bizim aklımızı karıştıracak tek firma Trendyol diyoruz. Trendyol'da bile barınabilmek, bölgeni oluşturabilmek, çift slotu dağıtım yapmak. Mesela sabah gidiyorsun, öğlen belli bir saatte tekrar depoya yetişmen lazım. Sabahki malı dağıtabilmen lazım belli bir yüzdesini. Hani sabah aldım, yetişmedim kal, hadi bir daha geleyim, onu da istemiyorlar diye biliyorum. Belli bir yüzde hani dağıtman lazım.
O da göründüğü gibi değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ama şu da bir gerçek. Şu an bu işin vakkosu da onlar. Yani birçoğu tecrübeli arkadaşımız çok rahat entegre olur, çalışır. Tecrübesizler de çok kısa sürede entegre olur. Ama işte tecrübesiz olmayan arkadaşlar bir ulusal dağıtımına gittiği zaman ya da işte böyle mesela Hepsijet kolay değil yani arkadaşlar. Gerçekten sistematik gitmezseniz çok zor her şey. Ama Hepsijet'in de paketi güzel atılıyor ya. Bak bunu hep diyorum. Şey yani böyle gerçekten seviyordum yani. Hepsijet'in paketi gerçekten patır kütür atılıyordu. Yani bir Trendyol'u kadar hızlı atıyordum arkadaşlar ya. Ya bölge çapı Trendyol'un hemen hemen 2,5-3 katıydı. Siteler şubede. 3 katı filan da öyle diyeyim. Ama ona rağmen çok hızlı gidiyordum ya. Patır kütür, sağlı sollu, üçlü beşli. 400'ü vurdum arkadaşlar ya. 400'ü vurduğum gün oldu Kasım ayında yani. Toplu moplu geldi ama hani öyle toplu dedim de bir kişiye 10 paket falan değil yani. Kamu kurumu birazcık birikti. Ama bir giriyordum abi hani gerçekten hani o gün şey demiştim zaten abime. Ben dedim Trendyol dağıtımı gibi dağıtım yaptım. Saatlik 40 paket 45 paket ne vermiştim valla. Dedim bunlar nasıl dağıtıyormuş böyle. Ama işte o seviyeye erişebilmek için bile bir sene mücadele ettik arkadaşlar. Bir seneye yakın Hacettepe'yi adam ettik. Hacettepe'nin Erzurum mahallesine Hacettepe'ye Çankaya'dan bizim siteler şubeye yani sağ olsun Atakan müdürümüz o dönem istişare yapmıştı. Abi atar mısın? Tabii ki de Atakan Bey hemen dedim. Mesela bunları entegre ettik. Hacettepe'de daha alamadığım kaç tane kendi dağıtımının içinde eski kuryelerden alamadığım işanları var arkadaşlar. Hani göründüğü gibi değil dediğim zaman gerçekten hani şey yapmayın. Ya mesela çok sıkıntılı bir yeri ben veriyordum. En kebap yeri adam alıyordu yani. Bunlar için hep böyle kavga dövüş olmak zorunda kaldık. Ama bölgenin %95'ini kurtardık. Öyle diyeyim. %5'ini artık o da öyle kalsın dedik. O da neredeydi? Hacettepe'nin başında bir işanı var. Artık orayı da şey gözümde görmedi ya. Öyle diyeyim. Hep bir mücadele işte ya. Hiçbir şey yani bunları niye anlatıyorum? Hiçbir şeyin kolay olmadığını görün arkadaşlar. Ya zaten benim videoları izleyenler görür. İlk 6 ay neler çektik. Paket bulamadık. Para kazanamadık. Şimdi para kazanıyoruz ama bakın saat kaça kadar çalışıyorum. Ve dağıtım yaptığım bölge yani Akıllara ziyan bir bölge büyüklük açısından. Böyle yani yapacak bir şey yok. Bazıları böyle zor para kazanıyor. Ne yapalım? Karşılığını ne zaman alırız, ne yaparız bilmiyorum ama ara ara şikayetçi olsam da genel olarak genele vurduğum zaman da çok da şikayetçi değilim yani. Bir şekilde bitiyor, bir şekilde oluyor. Allah inşallah daha iyi kapılar açar. Ne diyeyim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Elimizdekinin değerini bilmekten başka bir çare yok yani. Yani denedik, denedim olmadı. Çabalarımın sonu nihayete varamadı. Ben ısrarına komşuyum. Hadi eyvallah arkadaşlar, iyi akşamlar.